Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk bir yazmam var. Onu tek bir seferde yapılan oyadan yapıyoruz. Tek renk kullanıyorum. İpim bu. Numarası da şöyle. Hemen başlayalım. Zürafamı geçmiştim. İlk zürafamın tepesine düğümü attım. Küçük bir zürafa yaptım buraya. Tepesine geçiyorum. Üstüne 3 tane pırpır yapıyorum. Yanına bir tane boş batacağım. İki tane boş zürafa yaptım yanına. Üçüncüye aynı şekilde geri tepesine geçip 3 tane pırpır yapacağız. Arasına yan tarafına 4 tane boş zürafa yapıyoruz. 4 tane zürafamı yaptım yanına, arada bir tane boş zürafa bırakıp ikincinin tepesine geçip buraya küçük bir yuva oluşturuyoruz. Şu şekilde. Tekrar tepesine geçiyorum. Diğer tarafına. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yuvamızın içine.
Buraya bir tane sinek kanadı yapacağız bu yuvanın içine. Sinek kanadım tamamlandı. Şöyle sayarsak düğümlerden sayalım. 1, 2, 3, 4 düğümlü. Yanına 5 tane aynı boyutta pırpır yapıyorum hemen. Aynı yuvanın içine. 3, 4, 5. 5 tane pırpırımı tamamladım. İlk pırpırın tepesine geçiyorum. Burada bir tane küçük pırpır yapacağım. Bu şekilde. Diğer yaptığımız pırpırların içine batarak zürafa yapacağız bunların içine.
Tekrar diğer en baştaki zürafamızın içine buraya gene bir tane daha pırpır yapıyoruz. Ta ki buradaki yaprağımız teke düşene kadar. En sonuncunun içine de 3 tane pırpır yapacağız. 3 tane pırpırımızı da yaptık en sonuncunun içine. Şimdi buralara batarak pırpır yapıp aşağı ineceğiz. Burada pırpırlarımız tamamlandıktan sonra yuvanın içine batıp aşağı iniyoruz. Aynı şekilde 5 tane zürafa yapıp aradaki küçük pırpırlarımızı yapıyoruz.
3, 4, 5. Bir tane daha buraya pırpır yapıyorum. Yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Aralarına beşer tane pırpır yaptım bu şekilde. Tek renk yazmaya da çok yakışıyor ve kolay da, gösterişli. Şöyle göstereyim ben size. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Kolay gelsin.